Selamlar. Um, karakterimi değiştirdim, umarım hoşunuza gitmiştir. Her neyse. Bugün bir günümü nasıl geçirdiğimi özet geçeceğim. Boş yaptım, iyi eğlenceler.
You probably think that you are better now, better now. You only say that 'cause I'm not around, not around.
Öğlen on ikide ablam beni kaldırmak için odaya girer.
D E R Y A A A Kalk L A yumuşak G H N.
Ben tabi ay yaş gibi oluyorum, kendime gelmem kısa sürüyor ama. Ablama her sabah günaydın derim uuu. Ve ablam da bana günaydın demeyi hiç eksiltmez. Ablam odadan çıkınca yüzümü yıkayıp saçımı bağlıyorum. Ekmek alma kavgası yapmıyoruz çok şükür, dedem alıyor ve yemek yedikten sonra telefonda arkadaşlarımla konuşurum. Arkadaşlarımla gezmeyi çok severim. Gezmek için anneme sormaya giderim. Anne.
He.
Gezmek için sorarım üç nokta. İzin verir ve gezmek için çıkarız. Video bu kadardı, çok üşendim, özür dilerim, görüşürüz danoneler.